Bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmi. Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, biz hep ters soyuz, olmadı ki biri olmasın. İstemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadın ki. Gözlerin vardı beni benden alan, sözlerim vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan, senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurdum, İzmit'te mutlu bir yaşamı umdum. Her neyse ben resminle avunurum, şimdi ben
hep beraber lay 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 lay. Duydum ki
ilk besteyi takmamışsın, sen benim aşkımı heves sanmışsın. Yüzün yok ilk besteyi dinlemeye, senin sevgin harbiden de bak sahte. Seni ben görünce kalbim titriyor, elim ayağıma hep dolanıyor. Geceler nedense sabah olmuyor, senin yokluğun neden çekilmiyor.
Çarşıda görmüştüm seni biriyle, bir de baktım elleri ellerinde. Demiştim dayan yüreğim diye, sen de değmezmişsin benim sevgime. Her gece başka bir sıkıntı çıkar, ellerim ellerini inan arar. Sen yokken haykırma tek kafa yapar, benim yokluğum sana fena koyar. Lay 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 lay. Ananın amına koyayım Fenerbahçe, ananın amına koyayım Fenerbahçe.
Ananın amına
Yüzükleri takmışsınız dün gece, düğün davetiyesi yandırmışsınız bize. Küçük alma bana da gönder yarım bir tane. Ne güzel olursun sen beyaz içinde.
Gönlüm hiç el vermiyor üzülmedim demeye, harbiden de yıkıldı Duydum bu haberle, alkol alay yaptılar yine senin sayende. Ne diyeyim ki sana ben kızamıyorum bile. Bir gün bu mahallede evleniriz diyorduk. Çocuklarımızın ismini bile koymuştuk. Bahçesi olan bile hayalini kurmuştuk. Senin oldun her çile, senin olsun mutluluk. Hani gözün yoktu hiç senin parada pulda. O gudubet annemle girmiş senin kanına. Zaten sevemedik biz birbirimizi ona. Şimdi tabi mutludur o zengin damadıyla. Laf gelmişken söyleyeyim, sevgilin yakışıklı. Yalana hiç gerek yok, çok güzel arabası. Hayat o piçe güzel diyor baba parası. Haklısın ne diyeyim, benden adam olmasın. Neyse tutmayayım seni, işin başından aşkın. İnşallah bu sözlerle karışmamıştır aklın. Sen de kalsın o mektup, çeyizine koyarsın. Pişman olursan bir gün okur okur ağlarsın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gözlerine bakmak ölüm, sözlerine durmak zulüm. Bize ne işin, sevmeyecek misin? Ardına bakmadan gidecek misin? Sevmeyecek işin, sevmeyecek misin? Ardına bakmadan gidecek misin? Tekrar tekrar peşindeyim, kaçsan da ben derindeyim. İnandım ben sana, bağlandım aşkına, olmayacak sana ölürüm valla. İnandım ben sana, bağlandım aşkına, olmayacaksan da ölürüm valla. Saçlar güneş sarısıydı, gözler yıldız parlarıydı. Bakınca gözlerine, başım dönercesine, heyecan yapıyorum ölürcesine. Bakınca gözlerine, başım dönercesine, heyecan yapıyorum ölürcesine. Yürüdüğün ezan kimde, var mı söyle bu şehirde. Karşımda tek görünce teslim oldum sevgine. İşte o an vuruldum o gülüşüne. Karşımda tek görünce teslim oldum sevgine. İşte o an vuruldum o gülüşüne. Hey! La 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 la
Orospu çocuğu Aziz. Orospu çocuğu Aziz. Hastaneye taşındığımız günler. Hani o ceylan gibi kaçtığımız seneler. Hani sarı lacivert formalı göz verenler. Orospu çocuğu.
Lütfen
Lay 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 lay.
Dönem üst üste iktidar oldu.
Devletin memleketi asla tükenmeyecek sarı kırmızı sevdamız. Uzak yakın demeden bütün deplasmanlarda oy sofer yanında. Sendeki asil arma, sendeki kutsal forma, sendeki o yürek var ya.
Seviyorum diyorum. Sensiz geçen saniye. Senin sevgin yeter bize. Hey!